Mayıs ayının ilk haftasına da geçiş yaptık. Mayıs ayının ilk haftasında Kova burcu kadınlarına ve Kova burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınların yorumlarıyla başlayacağım. Kadınların yorumlaması bittikten sonra aşk hayatıyla ilgili, finansınız, kariyer yaşantınızla ilgili ve aile akraba ilişkileriyle ilgili soruların cevapları alındıktan sonra kartlarımı tekrar karıştıracağım ve erkeklere geçeceğim. Kova burcu erkeklerinin bakalım bu haftaki durumları nasılmış? Belirsiz zamandan biraz bilgi almak istiyorum. Belirsiz zaman, gelecek zamanla ilgili, şimdiki zamanda neler oluyor? Hemen 3 kart seçelim. Kova burcu kadınıyla başlayalım. Şimdiki zamanda şu anki duygularınız nasıl ve gelecek zamanla seçeceğim kartlar Mayıs ayının ilk haftasıyla ilgili olan belirsizlik zamanındaki oluşacak olaylardan biraz haberdar olmak istiyorum. Bu hususta kartlarımdan destek ve yardım bekliyorum. Şimdi kartlarımı şöyle karıştırdım. Evet, Kova burcu kadınları Mayıs ayının ilk haftası için kartlarımı karıştırdım ve kartlarımı kesiyorum. Bakalım. Kova burcu kadınlarının aşk hayatı, şimdiki zaman, finansınızı değerlendirdiğiniz kariyer çizginiz ve finansınızla ilgili şu an yaşadığınız olaylarla ilgili kartımı seçtim ve aile akraba ilişkilerinizle ilgili oluşan durumlar. Hemen şöyle kartlarımı tekrar toparlamak istiyorum. Mayıs ayının ilk haftası gelecek zamanla ilgili, belirsiz zamanla ilgili olan kısımda bu hafta neler olacak? Sevgili Kova burcu kadınlarının aşk hayatı nasıl olacak? Finansı, meslek yaşantısı ve aile, akraba, arkadaş, dost ilişkilerinde duymamız, öğrenmemiz gereken bir durum varsa bakalım kartlarım nasıl bir yorumlama getirecek. Yollarınızı ayırmış mısınız siz bu erkek arkadaşınızla, eşinizle? Tam anlamıyla netlik verilmeyen bir kart geldi. Bir de uyumdan da bahsedebilirim. Aslında yollarınızı ayırmaktan ziyade bir taraftan da hayatınızdaki bu adam sizin aslında eksi yönleriniz. Siz anlaşamadığınız noktalarda beyefendiyle tartışma yapıyorsanız, beyefendi de sizinle uyuşmadığı noktalarda tartışma yaratıyorsa aslında siz birbirinize o kadar uyumlu, o kadar anlaşan bir çiftsiniz ki birbirinizi beslediğiniz o kadar güzel duygular var ki bu beslenen duygularla birlikte hayatınızdaki beyefendi aslında sizin bedensel sağlığınızla da ilgili, ruhsal sağlığınızla da ilgili size iyi gelen bir aşk var.
Ve bu aşk sizin maddi anlamda da doğru kararlar vermenize, doğru alışverişler yapmanıza, ticaret hayatınızda doğru düşünmenize ve sizin hayatınızda almış olduğunuz kararların gidişatında doğru bir yönde hareket etmenize sebebiyet vermiş. Gelin görün ki beyefendinin size karşı göstermiş olduğu bazı kötü davranışlar aslında sizin hayatınızda olmaması gereken, ya pardon, sizin duygularınız ve yaşantınız, beyefendinin yaşadıklarına şahit oluşunuz ve görüşünüz, onun belki çok kötü bir şey var başında, bilmiyorum, ya da yaşadığı çok güzel bir olay var ama siz bunu dünyanıza alamıyorsunuz. Siz bunu öğretiyi hayatınıza kabul etmiyorsunuz ya da evren sizin böyle bir şey yaşamanıza izin vermiyor. Bununla ilgili bir şahitlik durumunuz var. Siz farklı bir şehre taşınmak, farklı bir işle uğraşmak, beyefendiyle ayrı bir dünya kurmak ve bununla ilgili biraz bütçenizi zorladığınız bir Mayıs ayının ilk haftası var. Bir para çıkarıyorsunuz bir iş için, bir sosyal medya kanalı ya da reklam firması ya da bir yerlerde afiş bastırmak, kendinizi tanıtmak ve çevredeki potansiyelinizi arttırmak, ya beyefendinin işiyle ilgili ya da sizin kendi işinizle ilgili reklam çalışmaları var. İsminizin duyulmasıyla ilgili. Dinlenme sürecinin artık sonuna gelinmiş. Şu aralarda bir tatil periyodu ya da bir sağlık koşulunun el vermediği ortamda çalıştığınız için belirli bir izin almışsınız. Bir tatil var, bir istirahat var. Bu istirahatten sonra Kova burcu kadınları akraba ilişkilerinizle de aranızı kesmişsiniz. Sanki böyle anne babayla görüşmemek, konuşmamak, biraz istirahate çekilmek, kendi dünyanızda, kendi odanızda huzuru yakalamak ya da evde sizin herkesin böyle bir köşesi vardır. O köşenize çekilerek biraz daha hayatınızda finansınızı değerlendirmek ya da bir işe başlamak hususunda karar almak veya hangi işi yaparım doğrultusunda potansiyelinizi değerlendirmek hususunda yalnız kaldığınız bir evreden geçiyorsunuz şu an ama artık Mayıs ayının ilk haftasında ne karar vermişseniz o kararı yerine getirmek konusunda harekete geçiyorsunuz. Artık o istirahat, tatil, çalışmamak, isteksizlik, üzerinizde sanki ölü toprağı varmışçasına hareket etmek, hepsini rafa kaldırın. Çok enerjik, ne istediğini bilen, arzularının ve hedeflerinin ne olduğuna karar vermiş, haberleşme mekanizmasını açmış ve öğrenmek istediği, görüşmek istediği, konuşmak istediği insanlarla diyalog içerisinde olan bir Kova burcu kadını var karşımızda. Kova burcu kadınları aynı zamanda bir takım isteklerin yerine getirilmesi hususunda da elverişlisiniz. İnsanlar sizin potansiyelinizden yararlanıyorlar ve insanlara hizmet vermek, insanlara bir ürünü satmak ya da sorumlu olduğunuz görev itibariyle görevinizi yerine getirmek hususunda insanların istek ve taleplerine cevap verebilecek enerji ve güce sahipsiniz. Artık miskin miskin durmak ya da o tatil periyodundan çıkma zamanı gelmiş. Akrabalarınız ve aileniz arasında enerjiniz yüksek, sevilen ve sayılan karaktersiniz. Sizin yerli yerli çıkışlarınız, yerli yerli esprileriniz ve akrabalarınızla diyaloglarınız inanılmaz derecede sizi sevilen bir karaktere çevirmiş sevgili Kova burcu kadınları. Aslında akrabalarınız sizin bu durumunuzdan pek çok hoşnut olmakla birlikte sizin hayatınızda renkli bir karakter olmanızı da çok beğeniyorlar. Yani bu yalnızca sohbet, aman Allah'ım, sohbet ve hoşgörüden ziyade siz onlara değişik bir tip geliyorsunuz. Değişik dünya görüşleri olan entelektüel bir kadınsınız. Bu yüzden sizinle iş yapmak, sizinle görüşmek, sizin potansiyelinizi yakalamak, sizin sorumluluğunuz, yani sizi akrabalar içerisinde örnek alan kişiler varmış ve bu kişilerin sizinle birlikte çalışmak istemeleri, sizinle ilgili konuşmalar yapması, bir takım alternatifler değerlendirilmiş, bir takım durumlar gözden geçirilmiş ve bu gözden geçirilmiş zaman aralıklarında sevgili Kova burcu kadınlarının aslında aile yaşantısı içerisinde ne iş yapacağı, ne görev almanız gerekiyorsa o görev dağılımı hususunda üzerinize düşen görevi yapmak ya da yaptırmak boyutunda öncü olduğunuz bir takım işler olacakmış. Yani Tek taraflı bu hafta bir zihniyette düşünmüyor Kova burcu kadınları. Sanki böyle akrabaları, anne baba çok değil ama belki kız kardeşiniz, oğlan kardeşiniz, kız kardeşinizin ya da oğlan kardeşinizin çocuklarına ön ayak olmak, bir meslek sektörü sunmak, onları bir yere yerleştirmek, mevki ve çalışmalarına fırsat verecek potansiyelini yaratmak hususunda lider vasfında görüyorum sevgili Kova burcu kadınlarını. Bu kadar. Güzel bir zaman, güzel bir süreç, hiçbir olumsuzluk yok. Yalnızca erkek arkadaşınızla ya da hayatınızda bulunan adamla veya duygusal anlamda hala kopamadığınız ama uzak mesafede olduğunuz bir adamla dünyalarınızı birleştirememiş ama dünyalarınızı ayıramamışsınız da. Böyle bir karakterin size sunmuş olduğu fırsatları değerlendirmek ya da onun izinden, onun yaptığı işler boyutundan ya da onun gibi olmak ya da o sektörde bulunmak için vereceğiniz bir mücadeleden bahsediliyor. Bu kadar. Kova burcu kadınlarının bu haftaki görünümü bu şekildeydi. Mayıs ayının ikinci haftasında görüşmek ümidiyle hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına da bir beğeni isterim. Çok teşekkür ederim. Şimdi gelelim Kova burcu erkeklerine bakalım. Kova burcu erkekleri bu hafta neler yaşayacak? Kova burcu erkeklerini neler bekliyor? Hep birlikte şöyle bir kartlarımızı karıştıralım. Kova burcu erkekleri Mayıs ayının ilk haftası için. Kartlarımı karıştırdım ve kestim. Kova burcu erkekleri. Aşk hayatınız, şimdiki zaman, şimdiki duygular, şimdiki durumların akabinde gelişecek olaylar, finansınızla ilgili gelişmeler, durumlar, şu anki zaman, şimdiki zaman, aile ve akrabalarınızla ilgili oluşan durumlarınız. Vermiyorum. Ve gelecek zaman, bilinmeyen zaman, Mayıs ayının ilk haftası için haberdar olmam gereken bir durum, bir konu var ise bu konu neymiş bakalım. Aman Allah'ım, sizin de hayatınızdaki bu aşk hayatınızın inişli çıkışlı değil ama bir iş yapıyorsunuz. Kadın arkadaşınızın muhakkak bir eleştirisi var, muhakkak bir durumu var, muhakkak bir isyanı var. Siz bunun tartışmasını yaparken başka insanların muhalefet oluşu var ilişkinize.
Ve ilişkinizin yaşandığı durumların kendi mekanizmanızda oluşması için kadın arkadaşınızın da sizin yanınızda olması gerekli. Her başladığınız işte sanki böyle birilerine hesap vermek, birilerine onları anlatmak, birilerine onları kabullendirmek için vermiş olduğunuz bir mücadele. Sanki böyle kadın arkadaşınızın akrabaları da size karşı tavır almış ya da sizin akrabalarınız size bu ilişki için tavır almış ve siz ilişkinizi savunmak ya da başvuru noktalarınızdaki insanlarla bu ilişkideki olumsuz olayların tartışmak ve bundan sonra Mayıs ayının ilk haftasında Kova burcu erkekleri diyor ki yaşadığım ilişkiden kime ne? Yaşadığım aile standartlarımdan kime ne? Hiç kimseye yaşadığım duyguları da siz anlatmayın. Anlattığınız an tartışıyorsunuz. Çünkü kendi hakimiyetiniz, sinir hakimiyetiniz. Belki de kadın arkadaşınızdan ayrıldınız. Etrafınızla dertleşmek, konuşmak, biraz daha açılmak için uğruyorsunuz yanlarına. Uğradıkları zaman, uğradığınız ve sohbetinizi açtığınız zaman ani çıkışlarınız oluyor. Sanki böyle kendinize yedirememişsiniz, aldatılmışsınız, yalan söylenmiş ya da işte reddedilmişsiniz vesaire, bir sürü egosal dürtülerle birlikte yaşadığınız ilişkiden de travmatik bir pozisyon mu alıyorsunuz, ne yapıyorsunuz bilmiyorum. Ya da eşinizle görüştüğünüz, konuştuğunuz konular hususunda etrafınıza da fazla muhabbetiniz olduğu için dallanıp budaklanıyormuş konular ve bu da sizin eşinizle, kız arkadaşınızla tartışmanıza sebebiyet veriyormuş. Ona niye anlatıyorsun? Neden? Onların ne haberi olsun ki? Biz ikimiz aramızda konuştuk, hallettik, yaşandı, bitti. Onlara niye söylüyorsun diyerek kız arkadaşınız, eşiniz de sizinle bu konu hakkında tartışma ve kavga yaratıyormuş şimdiki zamanda. Siz diyorsunuz ki Mayıs ayında tamam söz ya, hiç kimseye hiçbir şey bahsetmeyeceğim. Artık tamam, herkese perdelerimi kapattım. Yaşadığımız ilişkimiz ya da duygularımız, oluşan olaylar ikimizin arasında kalsın ya da ikimizin arasında kalsın deyin lütfen. Çünkü artık bu olaylar sürekli tartışma, sürekli bilmem ne, sürekli milletle sizin konularınızın konuşması maalesef ki ilişkinize zarar vermiş. Bu hususta belki de kızın arkadaşınızla bir kavga gürültüsü ya da sen haklıydın, ben haklıydım, sen haklıydın, ben haklıydım kavgasıyla birlikte aldattın, aldatmadım, yalan söyledin, yalan söylemedim vesaire herhangi bir konu hakkında kavga ve tartışma yarattıysanız Kova burcu erkekleri Mayıs ayının ilk haftasında aşk olmasın, sevgi olmasın, duygusal bir ilişki olmasın, hayatımda aşkı kendime kapatıyorum diyerek dünyayla biraz böyle kadınsız bir yaşantıya yelken açmak hususunda da adımını atmış. Gelin görün ki kadın arkadaşınız, eşiniz aynı zamanda iş arkadaşınız olarak da gözüküyor. Sizin potansiyel çevrenizi oluşturan ve sizin tartışma alanınızı yaratan kişi ortak arkadaşlarınızın da bulunduğu bir karakter olduğu için bu kadın arkadaşınız, eşiniz aynı ortamda, aynı insanlarla, aynı potansiyelde meslek yaşantınıza da muhalefet olunan bir durumda olunduğu için bazı anlaşmalarda, bazı sözleşmelerde, bazı konuşmalarda yanınızda eşlik etmiş ve sizinle birlikte bir takım olaylara şahit olmuş. Ama gelin görün ki bu hafta Mayıs ayının ilk haftasında kadın arkadaşınıza, eşinize ya da yanınızda bulunan partnerinize diyorsun ki artık hayatımızda patronun kim olduğunu belirleyelim. Ya sen konuş ya da ben aradan çekileyim. Birim yani ortaklaşa kimle iş yapıyorsanız, kariyer yaşantınızda, finansınızı değerlendirdiğiniz ya da ortak olduğunuz bir yer varsa ya da ortaklaşa bir mekanı, bir işi götürüyorsanız bir paylaşım, bir sistem, bir konu hakkında artık düzelmeye geçiş yaptığınızın haberini veriyor kartlar. Sizin artık düzgün bir statüde olmanız lazım. Hayatınızda huzursuzluk yaratan ya da size fikir veren, sizi yönlendiren, sizi komut altına insanların artık himayesi altında çalışmama güdüleriniz sizi kendi hayatınızda bireyselliğinize sürüklemiş. Bireysel davranmak istediğiniz için de kendi hayatımın patronu benim diyerek herkese resti çektiğiniz ve işinizde de artık patron edasıyla dört dörtlük sarıldığınız, hayatınızdaki karar mekanizmalarını alırken kimsenin size fikir vermemesi hususunda kesin kararlar aldığınız bir süreçten bahsediliyor. Şöyle ki şimdiki zamanlarda bir değnek serisini üst tarafta görüyorum. Şu an şimdiki zamanlar değnek serisinin açıldığı bir dönem. Bu da nedir? Yeni başlangıçlar, yeni zaman, yeni şehir, yeni proje, yeni arkadaşlık, yeni ilişki, yeni, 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 yeni her şeyin yenisinden bahsediliyor ve bunun akabinde kartın vermiş olduğu mesajlar. Şimdi Kova burcu erkekleri, aile yaşantınıza demişsiniz ki akrabalarınıza, annenize, babanıza, işte bulunduğunuz kan bağı olan ya da dostlarınıza, çok samimi olduğunuz arkadaşlarınıza, benim dünyam sizden ayrı.
Ben sizin gibi değilim, siz benim gibi değilsiniz. Aramızda dağlar, uçurumlar yok ama herkesin seçenekleri var ve bu seçenekler doğrultusunda iyi ya da kötü ne olursa olsun ben kendi hayatımı, kendi dünyamı, kendi zevklerimle döşemek, kendi zevklerimle boyamak istiyorum diyerek sırt döndüğünüz bir aile yaşantısından bahsediliyor. Ama gelin görün ki aileniz, anne babanız özellikle etrafınıza diyor ki siz benim oğluma ne diyorsunuz ya? Siz benim çocuğumu nasıl üzüyorsunuz? Nasıl yıpratıyorsunuz? Siz kimsiniz ya diyor. Anneniz babanız bakın başta olmak üzere. Size ne istiyorsanız Kova burcu erkekleri. Oğlum araba mı istiyorsun, ev mi istiyorsun, ne istiyorsun, seni huzursuz eden kim bu dalgalar, dümenler, ne oluyor diyerek size öyle bir güç veriyorlar ki anne baba ya da anneanne dede büyükler, hani böyle size kıyamayan aile büyükleriniz. Ne bunlarla diyorsun, dış kulvardaki dış kapının mandallarıyla uğraşıyorsun da kendini sıkıyorsun, bunalıma sokuyorsun diyorlar. Öyle bir aşağıda imparator kartıyla tılsım kraliçesi çıktı ki bir taraftaki sizin vermiş olduğunuz kararlar, ben bu dünyanın hakimiyim, ben hayatımın kurucusuyum diyorsunuz. Öbür taraftan da anneniz diyor ki tabii ki de oğlum diyor, sen kimin oğlusun diyor, benim oğlumsun diyor. Ben onların diyor bak diyor üstesinden nasıl ya diyor, para mı istiyorsun, ne istiyorsun canım oğlum diye böyle size böyle dünyaları verecek bir anne babadan, akrabalardan bahsediliyor. Mayıs ayının ilk haftasında. Güzel. Bu kadar. Yorumumu ve sunumu beğendiyseniz bu videonun altına bir beğeni isterim. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Mayıs ayının ikinci haftasında görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.